Ben çift forvetin e, net bir şekilde olması gerektiğini düşünüyorum. Sonuçta Morata gibi bir yıldız varsa yedek oturmamalı. E, ondan olabildiğince faydalanmak gerekiyor. Hem oyun kurulumunda hem de skorerlik e, bazında. Kaldı ki Morata e, defansif meziyetleri ve defansif katkısı da olan bir forvet. Evet. Hem Milan'da hem de geçen sezon Atletico Madrid'de zaten defansif katkı vermişti. E, koşabiliyor, çok koşabiliyor. Yani koşu dediğim toplu koşu değil, topsuz alanda da çok koşuyor ve iyi alan kapatıyor. Şimdi Galatasaray'ın ilk yarıdaki e, oyununa bakarsak sezonun ilk yarısında aslında Osimhen'le Icardi'nin en doğru yaptığı şey topsuz oyunda rakibe baskı kurmaktı. Rakip stoperlerin ikinci bölgeye yerleşimini engellemek veya onları bozmaktı. Morata bence Osimhen'le beraber bunu yapabilecek bir e, profil. Bu yüzden e, birincisi çi- çift forvet oynaması gerektiğini düşünüyorum. İkinci olarak e, ben de aynı şekilde eğer Lemina stoper oynayacaksa üçlü oynaması gerektiği e, kanısındayım Galatasaray'ın. Ama burada kritik olan e, üçlüde olabilecek en optimal kadroyu bulmak. Yani üçlü fo- öyle bir formasyon evet. ki çünkü her oyuncu üçlü oynayamaz.
Evet.
Yani yanlış oyuncuyla üçlü oynarsanız çok büyük defansif zafiyet verirsiniz.